Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fotoğraf çek e, fotoğrafın iyi çekilen yerlerini göstereceğim. Birinci bu burası. Kız bindi şimdi. Ben o yüzden profilime girip göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Ay burası değil, burası normal ana sayfa. Böyle tam arka, alta giderken yapacaksınız. Bunu da göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi hemen göstereyim. Önce buraya gidiyorsunuz arkadaşlar. Sonra e, birazcık geri gitmeniz lazım. Çünkü ay arkadaşlar öne, fazla öne gelmişiz. Arkadaşlar hayvan değiştirdim. Adını ad, Ponçik diye bir. Sonra arkadaşlar yani dans açıyorsunuz. Sonra buraya iki kere zıplıyorsunuz. E, olmuyor. Sonra müzik kapatıyorsunuz geri. Sonra buraya basıp duruyorsunuz arkadaşlar. Sonra bakın çok güzel bir yer oluyor. Ve kamerasınızı açıp yukarı fotoğraf çekiyorsunuz ama orada birisi olmaması lazım. Şimdi bir tane daha göstereceğim taktik. Şimdi müzik kapatabiliriz. Kedi, Ponçik nerede? Ponçik, ay Ponçik ha. Ponçik'i elimize alalım. Hayvanımız yani elimize alalım. Sonra arkadaşlar size göster o e, birinci videomda bug'ımı göstermiştim ya, buraya bırakıyorsunuz kedi Ponçik'i. Bu sefer ben başka kedimle çekmeyeceğim. Ponçik'le çekeceğim. Evet. Sonra böyle fotoğraf kısmına geliyorsunuz. Havaya kaldırıyorsunuz. Ponçik orada bakın. Çok güzel bir fotoğraf oldu. Şimdi arkada paylaşıyoruz. Ve bu kadar da arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.